Diyetimin 22. detoksumun 1. günü ve günün ilk öğünü programımda gündüzleri bolca protein tüketmeyi düşünüyorum. Peki akşam detoks menümde ne mi tüketeceğim? Bakalım. Bu haftaki detoks içeceğimin nasıl hazırlandığını göstereceğim. Maydanoz, bir tane elma, yeşil elma, demlenmiş yeşil çay. Bunu da katıyorum. Bir yemek kaşığı kadar da elma sirkesi. Şimdi bızıt yapacağız. Detoks içeceğimiz hazır. Şimdi bunu bardağa dolduralım. Karışımım hazır. Sadece akşamları bunu tüketecek olmak şimdiden canımı yakıyor. Bir yudum aldım. Fena değil. Başarabilirim. 23. günden selamlar. Güne aşırı aç bir şekilde başladım ve şu an kahvaltımı yapıyorum. 22. günden selamlar. Bu sabah markete geldim. Probiyotik alacağım. Probiyotik alacağım.
Danışanlarıma sıklıkla önerdiğim bir ürün Activia Probiyotik Shot. Bir tanesinin probiyotik içeriği 2 bardak kefirin probiyotik içeriğine sahip.
Diyetimin 25. gününden selamlar. Sen buraya nereden geldin? <laughs> Şu an mutfağın kapısını açmamı bekliyor. Bugünü bir paket grissini ve kremasız latte ile kapatıyorum. 26. günden selamlar. Evet, bugün yine ofisteyim. Şu an saat gecenin 11'i. Yanımdaki iki kişi tost yiyor ve ben masum masum çayımı içiyorum. Zayıflama diyetimin 28. yani son gününden selamlar. Dün akşam maydanozlu içeceği içmedim. Muhtemelen bu akşam da hazırlamayacağım onu. Çünkü canım istemiyor ve midem almıyor en kötüsü. O yüzden bu akşam da yemek yemeden günü aç bir şekilde sonlandırmayı düşünüyorum. Ve son günden selamlar. Heyecanlı bir şekilde tartım yapacağım. Son ölçüm. Bakalım ne kadar verdim. Geçen haftaki sonuçtan sonra bu haftaki detoksla 62'yi görmeyi hedeflemiştim. Umarım olmuştur. 62-300 bence güzel. Burada total grafiğimiz var. Başlangıç tarihi, başlangıç kilom, bugünün tarihi ve bugünkü kilom. Yağ kütlesindeki değişim ve kas kütlesindeki değişim. Toplam 3 kilo 50 gram vermişim 4 haftada. Yarı yarıya eksilmiş. Yarı yağdan yarı kastan. Bugünkü değerlendirmemizi de yaptık ve 4 haftalık sağlıklı beslenme serüvenime şöyle bir göz atmış olduk. Benim en başta amacım beslenmemi toparlamak ve temiz beslenmeye yönelmekti. Çünkü bir de son olarak şunu eklemek istiyorum. Aslında bu videoyu çekerkenki ilk amacım diyetisyenlerin de kilo problemi olabileceğiydi. Ben ve meslektaşlarımın kilo artışı gözlemlendiğinde bazı kişiler tarafından olumsuz dönütler alabiliyoruz. Fakat bu olumsuzluk kırıcı bir hal alabiliyor. Diyetisyenlerin de kilo problemi olabilir. Neticede bizler de birer insanız ve dönem dönem beslenmemizi kontrol edemeyebiliriz.
O nedenle biz diyetisyenler de kilo problemine sahip olabiliriz. Yeri geldiğinde bunu kontrol altına da alabiliriz. Tıpkı benim bu son bir ayda kontrol altına aldığım gibi. Lütfen diyetisyenlerin kilo problemi varsa onlara işte diyetisyen kilo alır mı? Sen nasıl diyetisyensin? Hastalarını zayıflatıyorsun, sen kilo alıyorsun gibi yorumlar yapmayın. Bunlar gerekli şeyler değil. Çünkü sizin bu cümleleriniz bizleri motive etmiyor. Aksine demoralize ediyor ve belki daha çok kötü beslenmeye sürüklüyor olabilir. Bu konuda ciddi bir empati istiyorum herkesten. Tüm meslektaşlarıma da sevgiler. Herkese sevgiler. Kapanışı yapıyorum o zaman. Kendinize iyi bakın.